Arkadaşlar uzun zamandır sekizde sekiz yapamıyordum. Oyuna da çok giremiyordum. Ama bugün Efsane Lig'de sekizde sekiz yaptım. Şöyle göstereyim. <clears throat> Gördüğünüz gibi üç yüz yirmi kupa. Ve rakibim de benden üç altı saldırı gerçekleştirmiş ve altısında da tek tek almış. Düzenim çok güzel arkadaşlar. Genelde hep tekte bırakıyor. Tersten giriyor düşmanlar ve hep tekte kalıyorlar. İsteğe bağlı. İsterseniz düzenimi paylaşabilirim. Yani güzel bir düzen arkadaşlar. Bugün iyi oldu. üç yüz yirmi kupa. Bayağıdır başaramıyordum bunu. Çok ters düzenler geliyordu. Ama bugün iyi savaştım yani.